Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün de komşuma gidiyorum şimdi. Orada börek yapacağız. Daha doğrusu börek, çörek, gözleme ne derseniz sizin orada ne geçiyor? Adı bilmiyorum ama işte yufka açıp içine iç koyup güzelce saçta pişireceğiz Allah izin verirse inşallah. Onun için gidiyorum. Öyle arkadaşlar, hadi bakalım yazın. Börek mi diyorsunuz, çörek mi diyorsunuz, gözleme mi diyorsunuz? <laughs> Hadi bakalım oraya gidince de çekerim yaparken. Evet, karşı komşuma geldim. Ay, araba da geliyor. Burada arabalar çok hızlı geliyor valla. Çok kazaya müsait bir yer ve çok kaza oluyormuş az ileride. Öyle bakın, erikler de olmuş. Kaktüs meyveleri de daha yeşil olacak inşallah. Osman amcam. Merhaba Osman amca. Nasıl? Evet.
Postalı Ankara'ya.
<laughs> Her yere postalıyorum. Evet, Osman amcamın evine geldim. Dur kadın teyzem de oturuyor. Selamünaleyküm Dur kadın teyze.
Selam kızım gelmiş.
Ben geldim. Nasılsın?
Hoş geldin. İyiyim anam, sen
Hoş bulduk. Sağ olasın, ben deyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Ben de. Kızlar çalışıyorlar.
İçerideler mi? Hadi ben de onların yanına gideyim.
İyi, hadi bakalım.
Evet, çilekler de burada arkadaşlar. Çilek toplayıp gelmiştik. Komşularım da çilekleri burada kalmış. Hadi ben içeriye gideyim. Kızlara bir baskın yapayım. Baskın basanındır diyerekten girelim bakalım kızlar ne yapıyorlar.
Ay ölüyorum.
<laughs> Ölüyormuş komşum. Komşum ölme, aşk olsun.
Komşum öldüm.
Yok yok. Sen bana lazımsın. <laughs> Sen ne yapıyorsun Esin abla, kolay gelsin.
Ağlıyorum.
Ağlama. Aa, biri öldüm diyor, biri ağlıyorum diyor. Yapmayın kızlar.
Soğan.
Hadi.
Al dedim.
Yettim garisi yardım. Oo maşallah maşallah.
Yıkanacak mı?
Bayağı bir hamur yoğurmuş
Teyzem üstü.
Teyzeciğim buraya getirme onu, masanın üzerine al.
komşum.
Ben burada iş yapıyorum.
Evet, peynirle içimizi hazırladık. Şimdi hamurumuz da hazır. Çıkıyoruz çöreğimizi yapmaya.
Şu kasayı
Evet arkadaşlar, yerlere serdik. Her şeyimizi, düzenimizi hazırladık. Sacı da oraya koyduk. Ben şöyle oturacağım. Komşum böyle oturacak. Pişireceğiz inşallah.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzenimizi kurduk güzelce.
Şey, büyük çaydanlığı koysaydın ya.
Böreklerimizi, çöreklerimizi yapıyoruz.
Arkada büyük çaydanlık var, ona koy.
Dur kadın teyzem küçük açıyor, ben büyük açıyorum. Eloş'um bize beze yapıyor. Esin ablam içliyor. Zerrin'im de pişiriyor. <laughs> Osman amcam da yiyor, nerede?
Geliyor.
Geliyor.
Oklacı ver anneciğim.
Aç.
Tabii kameramanımız da şey yapıyor, ne yapıyor?
Ben bunu atıyorum. Aslı sen nereye düştün diyorlardır.
Kameramanlık. Ha?
Aslı sen <laughs> nereye gittin diyorlardır.
Hamur açmak benim için bir terapi. Teyzelerini de çek.
Çekiyorum ya.
Çekiyor musun?
Evet.
Kendini de çek. Ben de burada boş durmuyorum. Hamur veriyorum da. Hamur alıp hamur veriyorum da. Sen de hep unladın kız.
Biraz daha mı çekseydin?
Kız kız.
İstenecek. Katlat şöyle katlat. Üst katlat.
Aa, şöyle.
Ha,
Açalım.
Yandı.
Nasıl görüntü, iyi mi?
İyi.
Evet arkadaşlar, böyle yufkayı attıra attıra açıyoruz.
Çok dökme şey, çok her tarafını yağlatmıyorsun öyle olunca.
Olmadı.
Şirin. Az şey her tarafını damla damla damla.
Fazla un koymayalım da uğralanmasın.
Tam yatır şey dikmezsen az az akıyor.
Yeter mi abla?
Levent abini arasana.
Yeter, yeter. Yeter.
Levent abini ara da gelsin.
Dur kadın teyze. Hamurlar değişelim.
Dur bir dakika.
Çek. Al çek, var var. Şey peynirli de getiriyor.
Sen yarım anneme ver baba patatesin yarısını.
Anne dur, peynir vereceğim
Yarısını anneme ver patates.
Yarısını sana
Tamam.
Çek.
Tamam.
Bekleyenler.
Cidden.
Patates yemez zaten.
Aç teyze.
Tamam yemesin.
Niye yemiyor ya?
Patates börek.
Peynirli.
Tamam.
Evet bayağı <laughs> zayiat vermeye başladı.
Büyüktüm abi.
Amcan düşün öte git.
Geçti ama 5 dakika oldu.
Ama ben tuz istiyorum ya.
Tuzsuz mu? Tamam.
Patates mi tuz? İkisi de mi?
İşte öyle diyormuşum, hamur yırtılıp geçiyormuş. <laughs> Öyle oluyor ya. Ay.
Emi alı peçete de getir annem.
Daha tuvalet peçetesi var.
Geldi buraya havlu.
Havlu peçete var.
Ha, var mı?
Kokoreç var. Teyze sen şeyde halı peçete mi alacaksın?
Arkadaşlar bugün hamur açmaya doyacağım inşallah.
Tuvalet
Epeydir canım hamur açmak istiyordu. Çok iyi oldu. İmece usulü de olunca çok daha keyifli oluyor.
Hadi yiyelim.
Ela sinekleri kovalar mısın teyzeciğim? Onun üstünde gezip durur sinekler.
<laughs> Esin ablacığım oralara girmesin miydik?
Eyvah. Çekiyor özür.
Neyse.
Sil orayı.
Orayı artık.
Sil orayı.
Bir şey olmaz ya. Aman ne olacak?
Orayı kayıttan
Sustun ya farkında.
Tamam. Yeter istersen. Evet arkadaşlar, çok şükür bitirdik çöreklerimizi, böreklerimizi. Bunlar patatesli ve peynirli. Bunlar da şekerli tatlı.
Bir sürü yaptık vallahi, 40-50 tane oldu. <laughs> Arkadaşlar. Evet, hadi bize afiyet şifa olsun.
Adres yok.
Sakallı makal çek gitsin.
Çekiyorum, hadi söyle. Ne yapalım, adres vermiyoruz değil mi Osman amca?
Baba bunu atıyorum.
Hadi gelebiliyorsanız gelin börek yiyelim ama siz gelene kadar bitirirsek değil mi?
Ha.
Mesul değiliz.
Buyurun gelin börek yiyelim.
Kime Kime diyor?
Video çekiyor.
YouTube'a söylüyorum arkadaşlara. Hadi sen ne diyorsun Osman amca, gelsinler mi?
Ben buyurun, afiyet olsun, gelin gelin.
Gelsinler yesinler, helal hoş olsun.
Börek pişti.
Oh, hepsi de pişti.
Bedava.
Ellerinize sağlık. Bedava, evet. Kayada 45 liraya satılıyor bunların tanesi arkadaşlar.
Bunlar şey peynir değil mi?
Bizde bedava, biz yaptık hepsini.
Gördüklerim şeyli.
O zaman şunları da koyuyorum üstüne birer tane.
Patatesli.
Evet, patatesli, peynirli, otlu,
Peynirli.
Altındaki patates,
peynirli, şekerli hepsi var, ne isterseniz.
Patates.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi Osman amca salla bakayım elini. <laughs>
İçmiyor. Aslı içmiyor. Ömürcan gelirken soda getir.